Moda kendimi bildim bileli ilgi odamdı. Çünkü e, ailede de ilgili olan insanlar vardı ama aslında ben dergi gençliği, dergi çocuğu olarak büyüdüm. Modaya olan sevgim dergilerle gelişti diyebilirim. İlham aldığım bir sürü kadın, erkek, hatta çocuk e, sayabilirim size. Ama en başından başlarsak e, benim büyüdüğüm, beraber yetiştiğim anneannemi söyleyebilirim. Çünkü gerçekten çok e, giyimine meraklı, aynı zamanda dekorasyona meraklı, estetik duygusu hayli gelişmiş bir kadındı. Ve beni de aslında giyime meraklı bir çocuk haline o getirdi. Şunu hiç unutmuyorum. Bir davete gidiyorduk anneannemin arkadaşlarından birisinin evine giderken bana çoraplarımı çıkarttırmıştı. Çünkü iyi durmadığını söylemişti. Ben de üşüyorum dediğimde şık olmak için gerekirse bazen üşüyeceksin, bazen rahatsızlık duyacaksın. Sen kadınsın, bunu öğrenmelisin demişti. O sırada herhalde on iki yaşında falandım. Ve gerçekten onunla beraber yaşamanın, onun gardırobunda büyümenin verdiği bir etki var üstümde. Aslında bir kere değil, belli bir süreçte stylingini üstle, üstlenmek isteyeceğim bir ekip olabilirdi. Özellikle turneye çıkmış bir gruptan bahsedersek mesela gerçekten Rolling Stones'la çalışabilmiş olmayı isterdim. Büyük bir dünya turnesinde onları giydirmiş olmayı isterdim. Aynı zamanda şu an dünyada da var olan bu şovlar beni çok etkiliyor. Bir yandan takip etmeye çalışıyorum. O yüzden de gerçekten büyük paralar harcanmış, büyük prodüksiyon emekleri harcanmış bu tür turnelerde yer almak isterdim kostüm hazırlığı olarak. Örneğin Rihanna ile kim çalışmak istemez, herhalde bütün stylistlerin hayalidir diye düşünüyorum. Bazen gerçekten çok hızlı olmamız gereken durumlar oluyor ve hazırlık aşamamızın çok daha kısa sürdüğü ya da çok daha pratik bir şekilde çözülmesi gereken durumlar oluyor. Ama bu işin ideali aslında önceden bir mood board, yani ilham aldığımız ve alacağımız ve çekimde göstermek istediğimiz bütün görüntüleri oluşturacağımız bir hazırlık aşamasından geçiyor. Ve bunun içinde en başına gelirsek sezonları bilmek, trendleri takip etmek, defileleri izlemekten geçiyor. Moda çekimlerinde genelde bu defilelerde gördüğümüz akımları kullanarak biz görünümler hazırlıyoruz. Özellikle ünlülerle çalıştığımız zaman onların kendi yaşam tarzlarından ilham alarak da çekime hazırlanabiliyoruz.
Ben biraz profesyonel gözle bakıyorum ister istemez bütün koleksiyonlara ve biz moda editörleri ve stilistler için de bir koleksiyonun birbiriyle kombinlenebilmesi, hem alt hem üst parçaların dengeli bir şekilde olması çok önemli. Boyner Fresh bu bakımdan tamamen e, güzel ve çok yararlı bir e, kombin sağlayan bir koleksiyon. Ben böyle gördüm. Ve tabii ki çok genç ama aynı zamanda da hem günlük hem gece için e, çok fazla farklı ürün seçeneği sunuyor. Özellikle bu sefer gittiğimde de e, plaj koleksiyonu ve maya koleksiyonuna bayıldım. Gidip tekrar tatilden önce bir bakmakta fayda var. Aslında seyahat konseptli bir çekim çok güzel olabilirdi. Gerçekten e, bavulunu toplayıp Boyner Fresh'in birbiriyle kombinlenebilen pek çok e, ürününü içine koyup Barcelona'ya gitmiş ve orada hem plajda hem şehirde e, harika bir hafta geçirmiş bir moda çekimi yapabilirdim.